Salamatsız mı? Selamlar yani. Zdraste diyor mesela. Kırgızca soru soruyorum, Rusça cevap alıyorum. Meyli demiyor, Ladna diyor, Eç kaçan demiyor, Nikagda diyor. Ben Kırgızcayı öğrenirken Rusça da öğrenmiş oldum. Ulan diyorum, dört Kırgız var. Biz Kırgızca biliyoruz hepimiz. Neden bir anda herkes Rusça konuşmaya başladı? Ben de bozulup gittim. <laughs> Herkese selam. Hafta içi terapi seansımıza hoş geldiniz. Kırgızlar Rusça mı konuşuyor? Ben iki bin on altı iki bin on beşten gireceğim. O zamanlar biz üniversitede hazırlık sınıfında Kırgızca öğreniyoruz. Heyecanlıyız. Özellikle ben çok heyecanlıyım. Küçük bir not defteri almışım. Her gün beş kelime yazıyorum. Yeni Kırgızca sözcükler. Dışarıda da insanlarla pratik yapmak için, üniversitede de Kırgız kardeşlerimle pratik yapmak için can atıyorum. Kırgızcayı o kadar çok sevmişim ki sanki benim bir parçam, sanki geçmişe gidiyorum. Atameken demişiz ya. Atameken. O aşkla öğreniyorum yani. Yeni insanlarla tanışıyorum. Salamatsız mı? Selamlar yani. Zdraste diyor mesela. Ben Kırgızca öğreniyorum okulda. Pratik yapmak istiyorum. Kırgızca soru soruyorum. Rusça cevap alıyorum. Olayı geçmiş ve bugün olarak yine kıyaslayacağım sizlere. Ben bunu geçtim. Halkın arasına girip pratik yaparken hep böyle araya Rusça bir şeyler sıkıştırıyorlar. Meyli demiyor, Ladna diyor, eç kaçan demiyor, Nikagda diyor. Ben Kırgızcayı öğrenirken Rusça da öğrenmiş oldum. <laughs> Bişkek'te. Benim de dilim bozuldu. Ben çok temiz Kırgızca konuşurdum. Herkes hatta dinlerken ya sen konuşunca sanki edebi bir eser gibi, edebi bir eseri dinliyorum gibi derdi. Şu an iş hayatına girince, insanlarla konuşunca artık biz de tam bir Bişkeklik olduk. Yani Tuganlar, ben de Bişkekli oldum. Ben de bozulup gittim. <laughs> Her neyse. Bir gün parkta arkadaşlarla oturuyoruz. Üç Kırgız, ben Türk'üm. Kırgızca konuşuyorum ben arkadaşlarımla. Hem pratik yapıyorum. Havadan sudan konuşuyoruz. Sonra mekana o üç Kırgız arkadaşımın tanıdığı bir Rus geldi. Aynı yerde yetişmişler. O çocuk da Kırgızistan'da doğmuş, büyümüş. Geldiler, konuşuyorlar. Bir anda ben kendimi yabancı hissettim. Çünkü Rusça konuşmaya başladılar. Bak ben o an şunun mantığını kurmaya çalışıyorum. Diyorum ki ulan biz orada dört Kırgızız. Yani ben de kendimi Kırgız'dan sayıyorum çünkü Kırgızca biliyorum. Diyorum bu çocuk Kırgızistan'da doğdu, Kırgızistan'da büyüdü, Kırgızistan'ın suyunu içiyor. elli somun üzerinde Kurmanjan Datka var. Bak bunlara kadar düşünüyorum he kardeşlerim, ben bunlara kadar düşünüyorum. Ulan diyorum dört Kırgız var. Biz Kırgızca biliyoruz hepimiz. Neden bir anda herkes Rusça konuşmaya başladı?
Yardım et Tanrım, çok yaralandım.
Ben Rusça bilmiyorum. Kendimi çok yabancı hissettim o gün. O gün üzüldüm. O gün çok şey sorguladım. Birçok şeyi aslında kafamda oturtmaya çalışıyordum ama o gün biraz daha oturtmaya başladım. Bunların neden olduğunu daha yeni yeni anlamaya başlıyoruz. O zamanlar daha böyle on sekiz yaşındasın. Ateşlisin, çocuksun biraz daha. Sinirleniyorsun. Kardeşlerimiz neden böyle konuşuyor? Ben Kırgızca öğreniyorum. Onlar neden Rusça konuşuyorlar benimle? Neden bana Rusça cevap veriyorlar? Çoğunluğumuz Kırgızca biliyorken bir anda Rusça konuşmaya başlıyoruz falan diye böyle kendi kendime şu an gülüyorum mesela. Çünkü artık anlayabiliyorum. Ama işin bir tarafı üzüldüm. Üzüldüm.
Ырас, өмүр кандай кыска, кандай аз.
Ve Kırgız kardeşlerim şaşırabilir. Ben bu davayı, bu Kırgızca meselesini sahiplendim. Daha çok öğrenmek istedim. Örnek veriyorum. İşte dolmuştayız mesela. Marşrutkadayız, dolmuş. Gidiyoruz. Ben Astanovka demiyorum. Ayaldama diyorum. Ayaldama. Herkes bana bakıyor. İşte Kulbinka demiyorum. Kulpunay diyorum. Özellikle Kırgızcası kullanılmayan, Kırgızcası faal bir şekilde halk tarafından bilinmeyen sözcükleri Venera Turatbek öğretmenim, Allah razı olsun kendisinden,
Көтөр өйдө. Опа. Бутуңду мага тийгизбе, балам, кийимимди кир кыласың. Эмнем ооруп атат? Эмнем ооруп атат? Койчу, эй, калп айтпачы, эй. Кана, экөөбүз өчүп коелучу. Салам, салам деп койчу байкеге. Салам, салам. Чуку, чуку.
öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü o inanılmaz Kırgızca konuşuyor. O arada da bazı Türk arkadaşlarım kendi aralarında konuşuyorlar işte. Ya Kırgızca çok zengin değil. Ya Kırgızca bence bu sözü bulamayız. Ben de o arada Kırgızca öğrendikçe, yeni sözler konuşmaya başladıkça Kırgız arkadaşlarım diyor ki sen bunu nereden öğrendin? Böyle bir söz var mı? O ne demek? Bak onlar bile bilmiyor bak benim öğrendiğim sözcükleri. Bunların hepsini ben Venera öğretmenimden öğrendim.
Манас дастанынын ичинде жүз токсон бир улуттун, элдин географиялык аттары келет. Элестеткиле.
Sonra ben anladım ki Kırgızca çok zengin. Kırgızca da bizim dilimiz. Ben şu an buna o gözle bakıyorum. Aynı. Bar var, yok, yok. Niye böyle? Bunları niye böyle olduğunu başka zaman konuşuruz. Ben Kırgızcanın çok zengin olduğuna inanıyorum. Çok seviyorum ve inat ediyorum. Yine bir anımı anlatayım sizlere. O zaman kanka, doske öğrendik onu da o zamanlar. Bir Kırgız arkadaşımdan sordu. Doske, emne üçün ben Kırgızca surasam, Orusça cevap alam? Же мен туура эмес суратамбы? Же мен кыргызча сүйлөй албайтамбы? Же менде bir problema барбы diye sordum. Türkçesine de söyleyeyim. Şimdi Türk arkadaşlarımız error vermesin böyle bir anda. Dır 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 error error ne dedi diye. Bir Kırgız arkadaşımdan sordum. Ya dedim ben Kırgızca konuşmuyor muyum? Kırgızca bir şey sorduğumda Rusça cevap alıyorum. Bende bir sorun mu var? Bende mi sıkıntı? Çocuk dedi ki bana. Mete dedi burası Bişkek. Sen dedi Rusça da öğren. Sen ne kadar Kırgızcayı iyi öğrenirsen öğren. Bak.
Çok canımı acıttı ondan sonraki cümle. Ne kadar Kırgızcayı iyi öğrenirsen öğren, ne kadar iyi Kırgızca konuşursan konuş, sen Bişkek'te Kırgızcayı bu kadar iyi konuşursan halkın gözünde cahil, bilimsiz ve köylü olarak kalacaksın dedi.
Кача энең.
Bak ben dondum, şok oldum. O gün nasıl bir şeydi biliyor musunuz? Hissettiğim şeyi size anlatayım. Stiklo var ya, aynek, cam. Onu böyle kırın. Parça parça, bölük bölük yapın, parça parça. Ağzınıza koyun. Sonra çiğneyin, çayna. Ağzınızı parçalar. Benim öyle beynim parçalandı, ağzım parçalandı. Hiçbir şey diyemedim. O gün daha çok üzüldüm. Ama inancımı kaybetmedim.
Кани көк бүре көк.
Bir düşünün, ben Türkiye'den buraya gelmişim. Neden Kırgızca'ya bu kadar sahip çıkıyorum? Neden çok seviyorum? Neden bana bir Kırgız bile böyle dediği zaman ben üzülüyorum ve daha çok üstüne gidip daha çok hayır diyorum. O zamanlar öyleydi. Hepiniz bunu biliyorsunuz. O zamanlar o insanlara öyle bakılıyordu. Çok üzücü bir şeydi bu ve bunu aştık ama bugün bambaşka. Onu anlatırım. Bunu da yaşadım. Her neyse, Kırgızcayı halen çok iyi öğrenmeye devam ediyorum. Çingiz Aytmatov'un Akkeme, Selvi Boylum Al Yazmalım kitaplarını okuyorum. Kırgızca filmler izliyorum. Kırgızca dublajlar yapıyorum. Kırgızca web sayfası açtım.
Metehan Bilen жыйырма эки жашта, улуту түрк. Учурда Кыргыз Түрк Манас университетинде төртүнчү курста окуйт. Досу Фуркан экөө кыргыз тилинде мыкты сүйлөшөт. Ал тургай төрт жыл ичинде Кыргызстан тууралуу бардык маалыматты үйрөнүүгө жетишкен. Метехан учурда атайын түрк улутундагыларга кыргыз тилин үйрөтүү үчүн сайт иштеп чыккан. Ал жерде грамматикасынан баштап бардыгын үйрөнсө болот. Бул бир эле учурда кыргыз тилин үйрөнүү эмес, кыргыздын тарыхын, каада салтын үйрөнүп, кино жана музыкалар менен таанышууга да чоң мүмкүнчүлүк түзүп берет.
Kırgızistan'da Kırgızcanı үйрөнүш үчүн булактарды карасак internette эч нерсе жок болчу. Муну
Биз Кыргызстанда кыргызча үйрөнүш үчүн интернет булактарын карасак, эч нерсе жок эле. Анан ойлонуп олтуруп, бизден кийин келген балдар да кыйналбасын деп сайт ачтым. Бул жумушумду кыргыз мугалимдер колдошуп, алардын жардамы менен ачтык.
Türk
Мира Абдылдаева, Алтынбек Сакиев, Нью Т В.
Kırgızca öğretmeye çalıştım Türkiye'deki insanlara. Bunlara bunlara kadar geldim. Devam edeyim. Kırgızistan'da kuzey-güney çatışmaları da var. Dünyanın her yerinde var. Amerika'da da doğu ile batı var. West Coast, West Coast, işte onlar da birbiriyle alıp veremedikleri var ama bizde olmaması lazım. Bizde çok yanlış bir şey bu. Bak bu kuzey-güney olayı benim başıma bile geldi bak. Ben Türk vatandaşıyım. Kırgızistan'da taksicilik yaparken bana sart dedi adam ya.
Оштуктар силер сартсыңар депчи. Сарт деген сөз жок өзү.
Bak bu konuyu da anlatırım yani. Kuzey bölgesinde yani Bişkek, Çuy bu bölgede Rusça biraz daha karışık, yaygın. Güney bölgesinde biraz daha Özbekçe var.
Ve Kırgızcanın biraz daha şivesi var. Bak bana sorarsanız Kırgız kardeşlerim, benim hoşuma gidiyor. Bence bu baylık. Onları kuzey-güney kavgası bu bize yakışmaz. Bu iyi bir şey değil. Tündük düştük. Asla olmamalı. Yani siz karar verin. Bak ben Oş'a gittim. Kırgızcayı temiz öğrendim. Adabi tilde öğrendim. Yani edebi olarak öğrendim. Oş'a gittim. Adam bana anyak manyak dese ben anlıyordum mesela. Biliyordum. Anyak dediğinde Oş olacak dediğini, işte bulacak. Anlıyordum oğlum, anlıyordum. Ama Rusça bilmiyorken biri bana tuda, suda dediği zaman anlamıyordum. Bana sorarsanız tuda'nın suda'nın yerine anyak manyak biraz daha iyi. Ha o olsun demiyorum bak. Kırgızcayı da doğru konuşmak lazım. Öyle anyak manyak konuşan adamlara da bence böyle yapmamak lazım. Bu baylık, bu zenginlik. Siz doğru insan olursanız, Kırgızcayı iyi öğrenirseniz o da kendini düzeltir. Şehirde düzgün bir şekilde Kırgızca konuşmaya çalışır. Şimdi sen konuşurken nikagda bolboyt. Eç kaçan bolboyt de. O da şimdi sana anyak dediğinde niye ona mesela kızarsın? O da sana kızsa niye nikagda diyorsun dese mesela. Niye Rusça karıştırıyorsun dese. Abi bence bu kavga saçma kankalar yani. Bana Kırgız Tuganlarım bana sorarsanız bence bu kavgayı derhal sonlandırmak lazım ki şu an böyle bir şey kalmadı. O kavgalar böyle biraz da eskidendi. Şimdi Allah razı olsun bak yine bu Cumhurbaşkanı Isık Göllü olması lazım. Sadır Japarov, saygılar başkanım. Taşiyev ya Callabatlı ya Oşlu mesela. Kavga artık bitiyor, kalmadı. Kırgızistan bunu da aşıyor. Abi yıllar yıllar geçmeye başladı. Ben Kırgızcayı çok iyi öğrendim. Kırgızistan'da işler kurdum. Her reklamımı, her şeyimi Kırgızcaya çeviriyorum.
Саламатсыздарбы, Авторепорт урматтуу катталуучулары! G-Class алты үч жаны бар жылдызчаны көргөндөн кийин урматташ керек. Немистер бирок немис инженерларга бияктан кайрылып атам. Ушул кыймылдаткычтын вин номерин жакшы бир жерге, көзгө мындай көрүнгөн бир жерге коюп алсаңыздар, биздин техосмотр үчүн абдан ыңгайлуу болот.
Bunun Kırgızcası yok diyorlar. Gidiyorum Kırgızcasını buluyorum. Kırgızca yazıyorum ve halkta bir karşılığı olmaya başladı.
Ушул жеринде, монун ичинде, азыр ичинде көргөзөм. Кырсык каттоочу датчик бар. Airbagтер менен тиешелүү ушул жактагы датчиги.
Son yaptığım işlerde Kırgızca reklamlarda halkın karşısına çıktım. yedi yüz bin kişi izledi, bir milyon kişi izledi. Her türlü adam servisimize, araba servisimize geldi.
Рустам мырза,
Мен ушу бир звук чыгат айдаганда, ошол звукту таппай кыйналып жүргөм. Ошол звук табылды, буюрса эми жасатабыз.
биз точно табабыз, Рустам мырза. Бул жакка келгенден кийин баары табылат.
Рахмат чоң, ар дайым ишиңер алдыда боло берсин, ыраазымын.
Сизге чоң рахмат.
Seni dedi Kırgızca konuştuğun için dedi buradayım dedi. Bravo dedi. O kadar mutlu oldum ki, o kadar sevindim ki ben Kırgızca iyi öğrendiğimin karşılığını Kırgızistan'da almaya başladım. Halk saygı duymaya başladı. Kırgızca konuştuğumda ya da Kırgız bir kardeşim çok iyi Kırgızca konuştuğunda onun nasıl büyüdüğünü, onun nasıl halkın karşısında daha çok sevildiğini gördüm kanka. Artık bunları görüyorum ve çok mutluyum. Artık tabelalar, K F C, yemek markası bilmem ne, televizyonlar Kırgızca'ya çevrilmeye başlandı.
Radyolarda Kırgızca dinlenilmeye başlandı. Ben ilk geldiğimde televizyonu açıyorum. Rusça, her şey Rusça. Tabelalar Rusça. Artık yeni Cumhurbaşkanı, yeni artık devlet kademesindeki insanlar buna önem vermeye başladı. Ve bu beni şu an inanılmaz mutlu ediyor. Çünkü ben buraya geldiğimden beri içimde bir caraydı bu, yaraydı, yara. Ve bu yara iyileşiyor artık. Çok mutluyum bunun için kanka. Şu an ben mesela diyemem Kırgızlar şu an Rusça konuşuyor. Bak iki bin on beş ve iki bin on altıda üzülerek bunu söyleyebilirdim. Ama şu an düzeliyor. Şu an artık halk bunun farkına varıyor. Ben bunu görüyorum. Bu videoyu izleyen Kırgız kardeşlerimiz de bunu çok iyi biliyor ve gördüğüne yüzde yüz eminim. Artık Bişkek'te çok iyi Kırgızca konuşan bir adam ayıldık değil, köylü değil. O saygın birisi. Ya öğretmen, ya doktor, ya avukat, ya devletin kademesinde önemli bir yerde birisi diye düşünüyor insanlar. Cahil demiyor, bilim almış birisi diye düşünüyor. Ama eskiden öyle düşünüyorlardı. Çok üzücüydü. Ama şimdi biz bunun ekmeğini yiyoruz. Çok iyi Kırgızca konuştuğumuz için, çok iyi Kırgızca bildiğimiz için halk seviyor, seviyor, saygı duyuyor. Ben de sizi seviyorum. Video bu kadar.